Çok eski mezarlarımız da vardı. Kenarları atıl vaziyette, yani teli falan yoktu.
Büyükşehir Belediyesi ilçelerde mezarlık bakım ve temizlik çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda Elmalı'da bulunan mezarlıkların temizlik çalışmaları tamamlanarak tüm mezarlar çiçeklendirildi.
İnsanlar geldiği zaman, mutlu olduğu zaman bize bu geri dönüş olarak olumlu yansıyor. Biz de bundan mutlu oluyoruz. Eskiden kalma mezarlar dahi temizliğini yapıyoruz. İnsanların manevi ortamı daha iyi yaşayabilmeleri için çiçek ekimi yaptık. Sulamasını da iki güne bir, üç güne bir ekip gönderip sulattırıyorum.
Örnek bir şey oldu.
Telle çevrildi, ağaçlar budandı.
Gelen vatandaşlarımız çok takdir ediyorlar.
Yapılabilecek her şey yapıldı. Muhittin Böcek'e çok çok teşekkürlerimizi sunarız.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.